Üç. Switch. Bir. İki. Üç. Switch. Left right. Left. Right. Hazır. Kick position. Hacı
Yeah.
Vahdet gelir misin? Down block. Evet arkadaşlar. Orta seviyeye gelen yumruk ve tekmeye karşı yapılan blok. Down block. Buradan üstten yana. Sonra geri çekil. Evet. Bir, iki. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hep beraber yapıyoruz. Bir. İki. Üç. Switch. Bir. İki. Üç. Switch. Left right. Left. Right.
Tamam.
Hazır. Kick position. Hacı
Yeah.
Vahdet gelir misin? Down block. Evet arkadaşlar, X blok yukarı aşağı orta seviye yapılabilen bir bloktur. Şimdi aşağı seviye göstereceğim. Buradan bir blok, iki knife hand, üç spin hand. Evet, bir daha. Bir, iki, üç. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Şimdi hep beraber yapıyoruz. Evet. Bir, iki, üç. Switch. Bir, iki, üç. Switch. Left right. Left. Right. Hazır. Kick position. Hacı Vahdet gelir misin? Down block. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız tekniğin adı double block. Double block, X blok arasındaki fark biri kapalı el, diğeri açık el yapılmasıdır. Her iki blokta yukarı, orta ve aşağı seviye yapılabilir. Ben şimdi yukarı seviyesini göstereceğim. Rakibin saldırısına karşı double block, backhand knockout. Bir daha. Bir, iki. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Evet, hep beraber yapalım şimdi. Komutla. Bir, iki, üç. Switch. Bir, iki, üç. Switch. Left right. Left. Right.
Evet.
Gelen yumruğa karşı içten dışa
Hazır. Kick position. Hacime! Vahdet gelir misiniz? Arkadaşlar şimdi yapacağımız bloğun adı out block. Out iki, Gyakuzuki. Out block belinden hançer çeker, çeker gibi yapılan bloktur. Buradan rakibin saldırısına karşı, evet. bir, iki, üç. Buradan bir, iki, üç. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Şimdi hep beraber yapalım. Hazır. Evet. bir, iki, üç. Switch. bir, iki, üç. Switch. Left, right. Left. Right.
Hoca geldi, dikkat.
Çocuklar, bugünkü dersimiz kata olacak. Kata çalışması olacak. Kata, iki çeşit kata vardır. Training ve uppers. Training eğitim katasıdır. Uppers yüksek katadır. Yani yüksek kuşakların katasıdır. Bugün yapacağımız, çalışacağımız kata beşinci katadır. Uppers kata neydi? Five. Five. Uppers kata five.
Abi
Evet, önce tek tek çalışalım. Sonra izahatını ben size yapacağım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Teşekkür ederim. Ama, ama e, acele ettin. Çok güzel gitti. Sen bir yerde acele ettin. Onlara dikkat et Merve. İkincisi, şimdi rahat olun. Rahat olun. Olduğunuz yerde oturun. Atife gel buraya. Kata, katayı anlatacağım size diye söyledim. Kick pozisyondasın. Şimdi başlangıç anlamını söylüyorum. Bir, yukarı seviyeye gelen sopaya ve yumruğa karşı biraz buradan gel. Evet, double block.
iki. Yumruk geliyor. Out block. Veyahut başka şekilde anlatabilirim. Burada bak üst, sol el üstten aşağı kendini kurtar, gelen darbeyi kurtarıyor. Sağ el içten dışarı. Bu bölüm böyle. Ee, çiziyorsun. Uppercut'a geç şuraya. Kal dediğim yerde kalıyorsun. Bir. İki. Evet. Buradayız. Bunu anlattım. Tekrar gelen yaka saldırısına karşı bu. Anladık mı? Orada kal. Orada kal. Üç. Ah! Evet, bu bölüm gel. Yukarı seviye yumruk geliyor. Blok alıyorsun kayalara. Elin şu kısmıyla. Şuradan tuttu. Knife hand vuruş ve içten gırtlağa bıçak el. Parmaklarla. Bu bölümü de anladık mı?
Var.
Devam ediyorsun. Sayı önemli değil. Kaçta kaldığımızı ben hatırlamıyorum. Ee, tekrar baştan ele alalım. Evet, çabuk, biraz çabuk. Uppercut five.
Uppercut five.
Bir. İki. Üç. Dört. Ah! Beş. Evet. Gel, sen orada dur. Kamate. Gelen orta seviye yumruğa veya yumruk gel. Üstten yana blok. Şu. Şu anda Atilla'nın yaptığı. Blok. Yani bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Devam et. Beş. Evet. Buradan gelen saldırıya karşı döndü ve upper blok yaptı. Şimdi altı. Üç yumruk devam ediyorsun. Yedi. Bunu gel. O deminki bölümde kal. Sen geç buraya. Evet. Burada nereye kaçıyordun? Şu ayak buraya gelir gelmez hemen bu tarafa kaçıyorsun. Anlamını izah edeceğim. Evet, bir daha. Yap. Bu. Yani gel. Gelen yumruğa karşı içten dışa blok ve kedi pozisyonu. Devamı beş. Yan tekme. Blok aldık. Yan tekme. Yedi. Otur. Sekiz.
dokuz, on, on bir, ki ay orada. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Teşekkür ederim. Anlamadığınız bir şey var mı? Tabii bunlar bir derste bitmez. Mümkün değil. Yani kata da diğer çalışmalar gibi çok önemli. Yani bir sistemin katası mutlaka olmak zorunda. Kata hayali çalışmadır. Kata çalışırken hem içerisindeki var olan atakları her neyse, ön tekme, ön yumruk, blok, kaçışlar, manevralar, her ne varsa o katada. Her katanın şeyi farklı farklı. Onları yaşayarak çalışırsan hem tekniğini düzeltirsin, hem ileride gireceğin müsabakalarda veya nefsi müdafada kullanman, e, o tekniği kullanman çok çok güzel olur. Çok çok rahat olur. Benim bu akşam diyeceğim bu kadar. Teşekkür ederim. Kalkın ayağa. Kalkın. Olduğunuz yerde bayrağa dönün. Şömine rey. Rey. Bana dönün.
Sensei, Rey! Rey!
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Sağ!
Bu kadar. Hadi. Hadi. Tamam mı? Hayır sana değil değil. Gelenlere değil hadi. Gelene hemen bunu yap.
Dikkat! Sensei, Rey!
Rey! Rey!
Bayrağı dönün arkadaşlar. Şöyle. Ready. Kick position. Ready. Relax. Nasılsınız? Size sağ olun. Mazereti olan var mı?
Yok.
Teşekkür ederim. Şimdi tamam. Arkadaşlar bugünkü dersimizin konusu temel el müdafası. Hand defense. Tekrar edelim. Hand defense. Hand defense. Temel el müdafasıdır. Temel el müdafasıdır. Bu taraf saldırıyor, bu taraf müdafaa ediyor. Bir. İki. Üç. Dört. Left right, elbow smash, left right. Relax. Teşekkür ederim. Hı.
Hazır.
Yeniden, konuşma da yeniden değil mi?
Her, her şey yeniden.
Evet. Kick position. Hacı Bey. Arkadaşlar, şimdiki dersimiz Basic Defense. Temel el ve ayak müdafası. Bu taraf saldırıyor, bu taraf yapıyor. Bir.
Yay!
İki. Daha canlı. Üç.
Yay!
Dört. Left right. Kick position. Hacı Bey. Relax. Arkadaşlar, şu anda yapacağımız Basic Defense. Temel el ve ayak müdafası. Bu taraf saldırıyor, bu taraf müdafasını yapacak. Komutla. Bir.
Yay!
İki. Üç. Dört.
Yay!
Rey. Artık yüksek kuşaklar bana yardımcı olun. Basic Defense, Hand Defense.
Kravat var, sopa var.
Grevart biri beyazlarda gösterdik miniklerde. Ama yanlış. Evet. Grevart biri mi yapalım yoksa?
Bir de omuzlama
Tamam. Ben bir açıklamayla düzelteceğim şimdi bunu. Bak prova yapıyoruz. İsmail Bey dinliyorsun. Ne yapıyorsun? Prova yapıyoruz. Siz bu sefer o tarafa geçin isterseniz. Evet. Şimdi şimdi beni çek. El ve ayak saldırı ve müdafası. Çok uzatacak, unutacak. Olmaz. Beyazlar. Ve ve diğer self defanslar bir numaradan başlayıp kemer yükseldikçe e, ilerliyor. Tamam, ben hazırım.
Ben atlayayım.
Evet, biz saldıralım.
O zaman siz yer değiştirin. Ben atlayayım.
Kravat diyoruz. Hepsi var. Kuşak yükseldikçe e, şey yapacak. Üstünden atacak mı? Ne yapacak? Belli değil. Arkadaşlar şimdiki dersimiz kravat. Yakalama sanatı. Yakalama sanatı bir. Kemer yükseldikçe kravat çalışmaları da değişiyor. Şu anda bir numaraya yapıyoruz. Bu taraf saldırıyor. Bu taraf yapıyor. Kravat number one.
Kravat number one.
Bir.
Yay!
Left, right, right. Arkadaşlar şimdiki dersimiz kravat, yakalama sanatı. Numara bir. Kemer yükseldikçe bunlar farklı bir şekilde öğretilecek ve öğreneceksiniz. Şimdi burası saldırıyor, burası yapıyor. Kravat number one.
Kravat number one.
Nizami saldırıyorsunuz, canlı saldırıyorsunuz. Bir.
Yay!
Güzel. Ya dur ya. E, kravat teknikleri farklılaşıyor. Her kravat veya başka self defense tekniği her kemerde bir tane öğretiliyor. Şu, şu anda yapacağınızda beyaz kuşaktan sarı kuşağa geçiş. Siz tekrar edin diye yaptırıyorum. Bu taraf saldırıyor, bu taraf yapıyor. Bir.
Yay!
Beş. Teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdiki dersimiz trik. Trik aldatma sanatıdır. Her kemerde bir trik tekniği öğretilir. Şu anda yapacağımız bir numaralı trik saldırısı ve müdafasıdır. Ee, sen saldırıyorsun. Bir.